Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Peygamberimiz Miraç'ta Rabbimizi gördü mü? Bu hususta alimler arasında farklı görüşler ortaya konulmuştur. İhtilaf vardır. Ancak daha sahih olan görüşü ben aktarmak istiyorum. Rabbimiz En'am suresi 103. ayette şöyle buyurmaktadır. Gözler onu göremez, o ise bütün gözleri görür. Hazreti Ayşe annemiz işte bu ayeti delil göstererek şöyle bir rivayette bulunuyor. Mesruk diyor ki radıyallahu anh, ben Ayşe radıyallahu anhaya dedim ki, ey anneciğim, Muhammed aleyhissalatü vesselam Rabbini gördü mü? Ayşe şöyle dedi. Söylediğin söz tüylerimi ürpertti. Sen şu üç şeyi bilmez misin ki? Kim bunların meydana geldiğini sana söylerse yalan söylemiştir. Kim sana Muhammed aleyhisselam Rabbini gördü derse şüphesiz ki o yalan söylemiştir. Hazreti Ayşe bu sözlerden sonra şu ayetleri okudu. Gözler onu görmez, o ise bütün gözleri görür. Başka bir rivayette de İkrime radıyallahu anh diyor ki, Abdullah İbni Abbas dedi ki, Muhammed Rabbini gördü. Ben de ona dedim ki, Allah gözler onu göremez, o ise bütün gözleri görür buyurmamış mıdır? Abdullah İbni Abbas ise şöyle cevap verdi. Vay senin haline! Bu durum Allah'ın nuruyla göründüğü zamandır. Görülen onun nurudur. Allah'ın nuru Muhammed'e iki kere gösterildi. Bu rivayet Tirmizi'de geçmektedir. Evet kardeşlerim, bu rivayetlerden anlaşıldığı üzere Rabbimizi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görmesi Allahu Alem onun nurunu görmesidir. Bu delillere dayanaraktan böyle söylüyoruz. Ancak biraz önce de ifade ettiğim gibi bu hususta farklı görüşler alimlerce ortaya konulmaktadır. Allahu Alem en doğru görüş budur. Çünkü ayette buyurulduğu gibi gözler onu göremez, o ise bütün gözleri görür. Tabi şu var, Peygamberimiz hadis-i şerifte Rabbimizi göreceğimizi bildirmektedir. Aynı ayın, yani itişip kakışmadan ayın 14'ünde herkes tarafından 14'ü halinin görülmesi gibi işte biz de Rabbimizi göreceğimizi Peygamberimiz bildirmektedir. Tabi bu cennete girenler için geçerlidir. Herkes göremeyecek. Cennette herkesin göreceği bir durum da olmayacak. Bu nimete mazhar olan kişiler buna ulaşabilecek, bu duruma gelebilecek. Onun dışında yani Miraç hadisesinde bu şekilde görülebileceği hakkında yani Rabbimizi, Peygamberimizin kafa gözüyle yani dünyadaki haliyle görüp görmediği hakkında çok fazla yorum yapmanın bize kazandıracağı bir şey yoktur. En iyisini bilen Allah'tır. Yani Peygamberimizin görüp görmemesi bizim itikadımıza ya da amellerimize bir katkı sağlamaz. Ama biraz önce ifade ettiğim, bildirdiğim ayet ve hadislerde konu Allahu alem bir nebze olsun şüphelerimizi yok ediyor ve bize gerektiği kadar bir açıklama veriyor. Bunun ötesine geçip kafamızı bu hususlarla yormanın bir anlamı yok. Çünkü bu bizim İslam'ımıza, yani Müslümanlığımıza, amellerimize, itikadımıza çok fazla bir artısı olmayacak bir konudur. Dolayısıyla üstünde durmanın anlamı yok. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.